Musk için mesela şey söylendi ya, Trump'ı desteklemesiyle alakalı olarak işte bir çocuğunu LGBT'ye işte hani şeyi söyledi, kandırıldığını, ondan sonra işte ameliyat oldu.
Ameliyat oldu çocuğu.
Orada hani ikna edildi. Sonra buna Elon Musk çok sinirlendi, öfkelendi. Ve bütün varını yoğunu ben bunlarla savaşacağım deyip Cumhuriyetçilerin yanında yer aldı ve Trump'ı destekledi. Bütün mal varlığıyla falan. Çok güldü.
Yani <laughs> bunlar hepsi iş adamı, rasyonel düşünen insanlar. Yani Trump için de örneğin Obama bir gazeteciler yemeğinde çok alay etti diye başkanlığa aday olduğunu söyleyenler var.
<laughs> Aday oldu.
Yani Elon Musk açısından baktığımız zaman Elon Musk bize iki yönlü bakmak lazım. Bir haberleşme veriyor, bir araç veriyor, bir de taşıma verecek, uzay taşıması verecek.
Evet.
Bunların üçü için devlet desteği gerekiyor.
Evet.
Yani devlet ya regülatif destek vermesi lazım ya da iş vermesi lazım. Ama aynı şekilde yani Trump'ın da Elon Musk'a ihtiyacı var. Yani Çin'le girdiği teknoloji savaşında elindeki teknoloji Elon Musk'ın teknolojisi. Siz yani Trump ilk geldiğinde biliyorsunuz 5G savaşları başlamıştı. 5G'de işte bir şirketin kızını Kanada'da içeri aldılar. Çinli bir şirketin kızını. Neden? Çünkü o şirket bütün dünyaya baz istasyonları ve işte şebekeyi verir hale geldi ve haberleşme altyapısı bir şekilde Çin'in üzerinden geçer noktadaydı. Yani Trump buna direkt müdahale etti ve 5G'de yani büyükelçilerin operatörleri aradığını duymaya başladık. Yani Çin teknolojiyle devam etmeyin, Amerikan teknolojisiyle devam edin ya da işte Avrupa teknolojisiyle devam edin şeklinde. Bütün Avrupa'da. Avrupa'nın çoğu yerinden işte Trump'ın baskısıyla çıkartıldı şirketler. Şimdi 5G bir haberleşme altyapısı. Ama çok kritik. Yani sonuçta eninde sonunda bütün haberleşmeniz o işte baz istasyonundan geçiyor. Devam ediyor. İşte şu anda belki içine bakmıyorlar ama kuantum teknolojisiyle açacaklar içinde. Şimdi ulaştırma. Bütün Çin'i biliyorsunuz kaç 2013 yıllarından beri işte Kuşak ve Bel projesi var. Ürettiği her şeyi bütün dünyaya yaymak istiyorlar. Onun için de yeni nesil İpek Yolu kuracaklar. Yani İpek Yolu niye İpek Yolu? İşte zamanında İpek çok pahalı olduğu için pahalı maddeleri taşıyorlardı. Şimdi bu yeni İpek Yolu'na karşı Amerika'nın bir seçeneği var mı?
Evet. Geçen hatta bir şey oldu. Lima'da Çin büyük bir liman yapmış, böyle milyar dolarlık bir proje. Amerikan Dışişleri Bakanı da Lima'ya eski Amerikan trenlerini hediye etmişler. Onun törenine katılmış. Bunda dalga geçtiler. Yani Çin burada kocaman liman yaparken siz limana giden eski trenleri bağışlamışsınız, onun reklamını yapıyorsunuz diye. Gerçekten Amerika yani bunun karşısında çok çaresiz yani. Çin çünkü çok rahat veriyor bunları.
Evet. Çok daha rahat veriyor ve Çin'den başlayarak bu tarafa doğru her ülkeyle anlaşa anlaşa gidiyor.
Yani o demir yolunu kurmak için. Amerika'nın tek verebileceği cevap işte uzay teknolojisi. Uzay üzerinden bu malları ve taşıyabilmek.
Hmm.
Onun için de ne yaptı? İşte Elon Musk gibi, yani NASA'nın elinden çıkarttı bu işi. Tamamen böyle serbest piyasa ekonomisi girişimcilere verdi. Çünkü NASA daha bürokratik bir kuruluş.
Onu gerçekten uzaydan taşıma diye bir proje mi var?
Tabii ki esas amaç o zaten.
Hani böyle iniyor çıkıyor füzeler.
Evet, evet, evet.
Aşağı onun amacı o mu?
Tabii ki.
Ha, evet ben de niye böyle bir gösteri yapılıyor diye düşünüyordum.
Yani Mars'a gitmek <laughs> Mars'a gitmek bu işin duygusal tarafı.
Ha,
Yani çünkü hiçbir yatırımcı parasını hayatı boyunca görmeyeceği bir şeye yatırmaz yani.
evet. Bir sipariş de yok Mars'tan.
Sipariş de yok. Tek yön yani gidiş geliş.
Ha, şey olacak bir anda böyle şey vardı.
Yani bayağı böyle füzelerle mallar
Tabii.
Füze ya da UFO gibi böyle uzay araçlarıyla.
yüklenecek, oraya inecek o.
Evet, en büyük zaten şey şu. 1980 yılında 1 kilogramı uzaya çıkartmanın maliyeti 100 bin dolar.
Hmm.
Şimdi neden? Çünkü roketin çoğu kısmını atıyorsunuz.
Hı hı.
Tekrar yapmanız lazım. Şimdi geri dönülebilir roket teknolojisinde NASA ile gitmek istemedi hükümet. Dedi ki aynı bürokrasi, aynı şey, aynı atalet. Bu sefer girişimcilere dağıttı bu işi. Kime ver?
Peki maliyet şimdi hani deniyor ya Elon Musk'la alakalı. Trump işte maliyetleri düşürsün çünkü Çin'le rekabet de çok önemli olacak. O yüzden de Trump bu seferki yönetim yani bu döneminde Avrupa'yla işte Orta Doğu filan kendisi üzerine maliyet getiren Ukrayna mı? Ya kardeşim niye biz bunlara şey yapıyoruz ki?
Hı,
İlgilenmiyoruz deyip her şeyi bırakıp Çin'le rekabete yoğunlaşacak. Elon Musk'ı da buradaki maliyetleri düşürsün biraz. Maliyet düşürücü olarak da görüyor.
evet.
Peki uzaydan bu şeyler maliyeti yükseltmiyor.
Hayır, zaten Elon Musk'ın en büyük yeteneği maliyeti düşürmek.
Tamam nasıl düşecek ya? Uzay dendiği zaman çok pahalı bir şey.
100 bin dolardan 10 dolara kadar düşürecek şu anda. Ve şu anda geldiği nokta 100 dolar civarında. Yani 1 kilogramı 100 dolarla uzaya taşıyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Eğer Çin'den 1 kilogram 2 dolar 3 dolarla geliyor şu anda normal işte deniz yoluyla.
Hı.
Yani şöyle düşünün. Bir o Starship dedikleri giden ve geri gelen şu anda hani böyle iki tane kıskacın oturttukları şey gibi.
Ortasına iniyor. Evet.
Evet. Yani o Airbus'un en büyük uçağından daha büyük.
Hmm.
Airbus'un içindeki motorlardan 70 katı daha büyük gücü var. Ama uzaya çıktığı zaman dünyada saatte 100 kilometre hızla dönüyor. Yani İstanbul'dan çıktı, aşağı indiği zaman New York'tasınız yani.
Hmm. Evet. Bu inanılmaz bir maliyetsizlik.
Wow.
Yarım saatte.
Hmm.
Ya şey gibi aynı. Jetgiller çizgi filmi vardı
Evet,
Çok acayip bir şey bu ya.
biliyor musunuz Mustafa Bey?
evet, evet, evet.
Jetgiller. Ya benim ya evet <laughs> ben de çok sevdiğim yani çok severek
Biz o kuşaktanız. <laughs>
İnanılmaz bir teknoloji bu.
izlediğim bir şeydi.
Ben hiç böyle düşünmemiştim bunu.
Ya
Ben böyle bir şov yapılıyor gibi düşündüm hep.
En büyük amaç yok yok. En büyük amaçları bu ya. Yarım saatte kıtalar arası insan taşımalı ve Yük taşıma.
Hmm. Peki yani şey mi? Yani o yükün ağırlığı falan şu anda o bir sorun yok mu?
Tabii yok yani sonuçta yani 77 tane bu Airbus'tan daha güçlü motor var. Raptor engine dedikleri. Ve yaktığı şey de petrol de değil, hidrojen.
Hmm.
Yani orada maliyet yani 3 tane bileşeni var. Alüminyum, hidrojen ve yazılım. İnanılmaz bir şekilde maliyet düşürmüş durumda yani Elon Musk baktığın zaman.
Ya yakınlar yani böyle bir teknoloji gelişirse havalimanları yerine bunlar mı olacak aslında?
Yani havalimanları kıta içi taşıma olacak.
Hmm.
Yani biz mesela işbirliği yapsak da bu İGA'nın oraya bu fırlatma rampasını alabilsek mesela.
Evet.
Yani Avrupa'nın fırlatma rampası buradan olabilir mesela.
Müthiş olur. Evet. Yer de var oralarda.
Yerde var. Yani böyle bir fırsatlar da var ama Elon Musk'ın en büyük amacı bu yani Trump'ın en büyük amacı bence bu yarışta Elon Musk'ı desteklemek Çin'e karşı. Çünkü bu geri dönüşümlü yani geri dönebilen roketlerde birkaç tane daha zengin baba yiğit bu işin içine girdi. İşte Amazon girdi, Virgin girdi, işte birkaç tane daha girdi.
Hmm. Onlar da yapıyorlar öyle mi bundan?
Onlar başarısız oldu. Daha o noktaya gelmediler.
Hmm.
Yani Elon Musk'ın geldiği noktaya çok uzaktalar. Yani 4-5 yere oynadılar ama Elon Musk ilerledi burada. Yani bu yan teknolojileri de geldi tabii. Bu sefer oradaki robotik teknolojiler işte bu sefer evlere robotlara kadar getirdi bu işi. İşte araç teknolojisinde otonom robot taksilere kadar getirdi.
Araba.
Belli bir şeyi var, bir portföyü var, bir spektrumu var. Ne kadar Elon Musk işte hükümetten destek istese de hükümet de bunun teknolojisini bir şekilde kullanmak isteyecektir. Buradaki çünkü en büyük kafa kafaya gelecekleri nokta Çin olacak. Yani Çin'e karşı bir şeyler olması lazım. Bu pandemiyle beraber Çin kısmı sarsıldı. Çünkü o Çin'deki üretimin yani Trump'ın ilk dönemindeki politikası aslında Biden tarafından devam ettirildi. Yani biz Çin'den bunları geri çekeceğiz noktasında Biden da aynı şekilde devam ettirdi. Çünkü çip şirketlerini ülkenin içine çekmek için işte teşvikler verdi. İşte 5G konusunda işte büyükelçiler dahil işin içine girdi. Bu süreç devam ediyor aslında. Hani Amerika'nın arka plandaki o aklı devam ediyor. Ne olacak? Çin'in içindeki bir üretim coğrafyaya dağılacak. Yani Türkiye'de bunun bir parçası olabilir. Amerika tabii oralara gidecek.
Vietnam, Tayland falan oralara.
İşte Avrupa'ya yakın yerlere gidecek. Buna karşında Çin'in işte kendi teknolojisi, kendi şeyi ilerliyor. Onlarda da robot taksiler var. Onlarda da robot teknolojisi var. Onlarda da işte yapay zeka noktasında şeyler var.
Ama şeyleri yok galiba. O füze şeyleri yok onların.
Füzeleri yok. Starlink denilen o uydu haberleşmesi daha yeni yeni. Yani o şimdi füze kıtalar arası haberleşme, ulaştırmada monopol olma potansiyeli var.
O teknolojiyi getirirseniz. Bu yakın mesafeye attıkları uydularda da biliyorsunuz şu anda geçen Şubat'ta açıkladılar. Uydu sizin cep telefonunuzda direkt konuşabiliyor. Eğer siz Starlink sim kartını koyduğunuz zaman buraya, elektronik siminizi, Turkcell'den, Türk Telekom'dan değil de Starlink'ten hizmet alacaksınız. Bunun çok büyük dönüştürücü etkisi var. Çünkü yerli regülasyonlar bypass edilecek.
Starlink hani böyle bazen Elon Musk şey yapıyor. Şuraya gönderdim, buraya gönderdim diyor. Onun amacı o.
Tabii çok sayı az çünkü. Evet, şu anda sayı az. Yani şu anda o 40 bin taneye kadar çıkartacaklar oraya. 40 bin taneye çıkarttığı zaman bir yere göndermesine gerek yok. Zaten üstümüzde bu 500 kilometre ötede uydular dolaşmaya başlayacak. Yani kapalı toplumları düşünün. Yani regülasyonu olmayan bir haberleşme geliyor. Buradaki en büyük oyun planı da yani 7 milyar tane insan var. Yani 8 milyar insan var dünyada. 5 milyarı internete ulaşmış durumda. Yani 4,5-5 milyarı. Geri kalan 3 milyarında internet yok. Ve her internet birisine bir internet götürürseniz o adamın değeri 40 dolarla 50 dolar arasında değişebiliyor. Yani o
Maliyeti.
kazancı, siz oradan kazancı.
Kazancı evet.
Yani siz ona 50 dolar verip içeri alsanız bile kar edebiliyorsunuz açıkçası. Hiç internet gitmeyen bir yere düşünün ve o ilk 1 milyarı Elon Musk'ın aldığını düşünün. Yani 1 milyar tane kullanıcısı var otomatikman. Yani Twitter kullanıcısının sayısını düşünün. Otomatikman şeyi bozmayacak mı? Yani Google yerine de ben sana bir Google hizmeti vereyim demeyecek mi? İşte Facebook yerine de ben sana Facebook hizmeti vereyim demeyecek mi? Bu sefer yerleşik olan şirketler de bir şekilde ortadan kalkacak. Yani o haberleşmede de bir monopol olması aslında dünyada bambaşka bir noktaya getiriyor. Regüle olmayan bir piyasa. Karşılığında ne yapabiliriz ki? Hani
Hı. Bundan korkmalı mıyız peki yani regüle
Bundan
evet.
olmayan piyasadan?
Yani mesela Çin açısından düşünelim. Çin'de her şey kapalı bir sistem. Yani internet kapalı. Ama Çin'deki birisi otomatikman Elon Musk üzerinden dünyaya açılacak. Çin'in ne yaptırımı var burada?
Füzelerle vurabilir mi?
İşte onu çalışıyorlar açıkçası.
Hı.
Yani füzelerle vurmak bir seçenek.
bu rekabette kimin kazanacağı belli o zaman diyebilir miyiz?
Yani ama Çin'in şöyle şeyleri var. Yani Çin'in Tesla fabrikaları var mesela. Yani o öyle tehdit edebilir. Yani Tesla fabrikalarını kapatırım diye tehdit edebilir. Ama bizim gibi ülkeler nasıl tehdit edecek? Yani bizim ne yaptırımımız olacak karşı tarafa karşı? Yani haberleşme altyapısını işte sovereignty'yi verdik. Ulaştırmayı verdik. Ona karşı bir bizim de bir oyun planımız olması lazım. Yani bizim gibi ülkelerin oyun planı olması lazım.
Mesela.
Bizim de o teknolojinin bir parçasını da monopol olmamız gerekiyor açıkçası.